Ben şöyle duyuyorum. Şimdi bu iş sadece PKK olayı değil. Dünyada bir 3. Dünya Savaşı var. Gizli gizli yürütülüyor. Bu kiminle kim arasında? Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasında, Rusya'yla Amerika Birleşik Devletleri ve Batı arasında. Bu ne savaşı? Ticaret savaşı. Bu ticaret savaşında efendim Türkiye tabii ki çok daha güçlü olabilirdi ama Atatürk'ün sözünü tutmadı. Atatürk daha İzmir İktisat Kongresi'nde söylediği sözlere itibar edilseydi, onun kurmuş olduğu havacılık, karacılık, denizcilik sistemlerine ve kurduğu fabrikalara gözle baksalardı, bugün bununla ilgili bir noktada olmayacaktık. Biz bugün kendi uçağımızı da, tankımızı da, topumuzu da, her şeyimizi de, efendim gemimizi de, savaş gemimizi de üretir hale gelecektik. İki kural koydu bize. Dinlemedik, dinlemediler. Kural neydi? Gayet basit. Bir, efendim başkasından silah alınarak savunma yapamazsınız. Osmanlı Devleti gibi yıkılırsınız. Bitti. İki, başkasından borç alarak asla özgür olamazsınız. Bitti. Efendim onun için hemen bakın Kayseri'de, Eskişehir'de, efendim Ankara'da uçak fabrikaları, aynı zamanda Kırıkkale'de mühimmat fabrikaları, her türlü silah fabrikası, efendim Gölcük'te işte gemi ile ilgili, savaş gemileri ile ilgili gerekli efendim hususlar bir arada meydana getirildi. Ama ne oldu? Ne olacağı açık. 1940 yılında, 49 yılında daha doğrusu efendim biz Vecihi Hürkuş'un, efendim Şakir Zümre'nin, Nuri Demirağ'ın, Nuri Killigi'nin efendim mühimmatlarını, bombalarını, efendim uçaklarını almaz oldu.
Hı hı.
Bunlar özel kesim. Bakın özel kesimdi. Almadığımız için bunların hepsi battı. Zaten 1947 yılında Nuri Killigil bilindiği kadarıyla efendim Filistinlilere silah verdiği için fabrikasıyla beraber havaya uçuruldu. 1952 yılında da Türkiye'deki askeri fabrikaların, yani hava kuvvetlerine uçak üreten, Kayseri'de bir ayda 6 tane uçak üreten savaş, yerli ve milli savaş uçağı üreten fabrika kapatıldı. Kaptırdınız.
Yani böyle adeta boynunuzdan çekilir hale getirdiniz ülkeyi. Atatürk'ün yolunda gitmediniz. O günden bugüne suçluyuz. Ta ne zaman ayıldık? 1964'te 64 uçakla Kıbrıs'a müdahale ettiğimizde efendim o arada Johnson mektubuyla ayıldık. Johnson mektubu. Bakın bu konuda silah sanayisinde bıraktığınız takdirde bir noktada tekrar başlamak öyle kolay değildir. Ha, şimdi efendim silah sanayisiyle ilgili konuşuyorlar birçok kişi. Bakın ben hayatım içerisinde yaşadığım için söylüyorum. Biz 1964 yılından 2024 yılına kadar bakın çırpınma içerisindeyiz. Hala efendim istediğimiz noktaya gelemediğimiz için bugün efendim Amerika işte olmadık şeyleri bize karşı yapabiliyor. Bugün Türkiye'nin hava savunması ve efendim hava gücü açısından efendim bekası tehlikeye girsin diye F-16'ları vermiyor. İsveç'i mutlaka devreye o yüzden koyuyor. Bu iş öyle efendim, yani bugün PKK böyle şöyle övülen meselesi değil. Bugün bak bir defa yaptığınız hatanın bedelini ödetiyor. Onu ödüyorsunuz şu anda. Efendim şimdi bakıyorsunuz tabii bizi de boşlamak istemiyor. Bizi de boşlamak istemiyor. Yani aklını kullanıyor. Şimdi biz Türkiye diyor tam terslersem efendim ondan sonra Türkiye daha değişik şeyler yapar. Efendim Rusya'yla efendim bir araya gelmeye kalkar. Çin'le efendim tabii onu da istemiyor. O yüzden Kaan uçağının motorlarını efendim veriyor. Kaan uçağının motorlarını verdiği gibi aynı zamanda malumunuz Kaan uçağı devreye girdikten sonra efendim 10, 15, 20 civarında uçağın daha motorunu verecek. F-16 motoru. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ondan sonra geliyorum. Bugün uçurduğumuz Hürjet var ya, Hürjet'in motoru Amerikan motoru.
Hı hı.
Yani biz şimdi yakın destek yapacağız ya. Efendim kara birliklerine yakın destek yapacağız ya. Motor Amerikan motoru. Hürkuş kimin motoru? Kanada motoru. Bazı efendim Ukrayna motoruyla uçurduğumuz efendim İHA'lar, SİHA'lar var. Yani yavaş yavaş motorda da yerimize gelmeye kalkıyoruz ama bakın 2030 yılında hava kuvvetlerine ilk Kaan uçağı verilecek. Sizin ilk Kaan uçağı almanızla ülkenizin savunmanızı yapmanız mümkün değil. Kaç yüz tane uçağa ihtiyacınız var? 300 tane. 300 uçağın üretimini kaç senede? En az 10-12 senede. Yani 2042'de kendinize dönük O da her şeyini tam manasıyla yapmanız kaydıyla kendinize dönük uçakla emniyete alabileceksiniz. Şimdi bu ortam içerisinde kısmışsınız kenara, efendim çabalıyorsunuz. Ben de efendim böyle kendi uçağımı, kendi tankımı, kendi her türlü efendim savunma sanayisimi kendimden üretir konumda olsam ben de istemem İsveç'i, ben de istemem Finlandiya'yı. Ha geliyorum bakın, geçenlerde Savunma Bakanı söyledi. Ne dedi? %80 efendim Türkiye'de üretilen savunma sanayisiyle ilgili %20'lerden %80'lere ulaştık dedi. Doğrudur. Türkiye yöneldi. Bu konuda hiçbir şey demiyorum. Ama ortada bir şey var. O %80'in efendim %95'i kara kuvvetleriyle ilgili. Biz kara kuvvetlerimizin istediği efendim her türlü malzeme teçhizatın %95'ini üretiyoruz. Personelimiz de var. Efendim insanımız da var. Sorun yok. Deniz kuvvetlerimize dönüyoruz. %85'e falan düşüyor. Ama hava kuvvetlerine geldiğinizde ne oluyor? Hava kuvvetlerinde %50'ye düşüyor. Yani biz bilmem anlatabiliyor muyum? 2042'ye kadar tehlike içindeyiz. Bu tehlike içinde olacağımızı da biliyor. Onun için efendim işte İsveç'i kabul etmezsen böyle yani tuzaklar kurarım size diyor. Yani siz düşünün. Hava Kuvvetleri Komutanlığı istiyor. Yani bir an evvel F-16'ları alalım istiyor. Alamadığımız, geciktiğimiz için bir an evvel işte efendim Eurofighter, Typhoon uçaklarını almaya kalktık. Örnek veriyorum, orada da Almanya eğer siz İsveç'i almazsanız ben de size efendim takoz koyarım diyor. Ha bakın şimdi burada biliyoruz ki PKK konusunda Amerika ile %100 karşı karşıyayız. Ama geliyorum, bazı şeyler var dünyada. Şu anda biliyorsunuz Dodik denen kişi var. Efendim Bosna Hersek'te. O Dodik denen kişi Sırbistan bölgesini biliyorsunuz, Bosna Hersek'in Sırbistan bölgesi var. Diyor ki Dodik, ben diyor efendim herhangi bir savaş yapmadan, kan dökmeden diyor ayrılacağım, Sırbistan'la birleşeceğim diyor. Bosna Hersek'i parçalayacak. Şimdi tabii ki öyle bir parçalanma olduğunda başkaları da bazı toprak parçası Bosna Hersek'ten isteyecektir. 93 yılında ben Mürtet'te üst komutanıydım. Şimdi 93 yılında biliyorsunuz Uçuşa yasak bölge kuruldu Bosna Hersek üzerinde. Bunun önderliğini kim yaptı? Amerika Birleşik Devletleri yaptı. Neden? Sırbistan küçülsün, yani Yugoslavya küçülsün, ona bir şey demiyorum. Ama Sırp uçakları devamlı surette ondan sonra Bosna Hersekli kardeşlerimizi bombalıyordu. Aynen bugün hani efendim Kudüs'ü görüyorsunuz, herkes o zaman daha rahat görmüyordu televizyonlarda. Onun üzerine efendim Türkiye'de katıldı. 100 bin saat 9 sene uçtuk biz. Sonuçta ne oldu biliyor musunuz? 200 bin Boşnak kardeşimizin hayatını kurtardık. 200 bin. Bakın tekrar ediyorum, 200 bin. Şimdi boyuna hani Gazze'de 23 bin falan 24 bin falan oldu ya.
Evet.
Düşünün biz bugün 200 bin kardeşimizi kurtardık. Ha, bugün geliyorum bakın diğer bir konuya. Hemen atlıyorum Kosova'ya. Şimdi Kosova'da biliyorsunuz kuzeyde Sırplar devamlı isyan ediyor. Bunun sonucunda Amerika Birleşik Devletleri'nin de baskısıyla Avrupa ülkeleri, Schengen ülkeleri Kosova'yı Schengen vizesine tabi tuttu. Şimdi o zaman ne oldu biliyor musunuz? Daha önce biz asla Kosova hüviyeti almayız diyen Sırplar şu anda Schengen vizesi alabilmek için hepsi sıraya girdi. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin biliyoruz ki bu konuyla ilgili Büyük Orta Doğu projesi var. Ama başka yerlerde başka projeleri de var. Orada efendim bizim de menfaatimize gelen hususlar var. Türkiye öyle bir ülke ki tabii ki Türkler biliyorsunuz dünyaya en çok hakim olan, toprak arazisine sahip olan ülkelerdir. Millettir yani. Bizden daha büyüğü yok. Bizden daha büyüğü yok. Onun için efendim tabii ki hep parçalarımız var. Balkanlarda bizi sevenler var. Boşnaklarımız var. Arnavutlarımız var.
Toparlayalım efendim.
Makedonlar, toparlıyorum. Makedonlar aynı şekilde. Yani şunu söylemek istiyorum. Genel düşünmeden sadece efendim bugün bir noktayı düşünerek bu işi çözmemiz mümkün değil. Türkiye bu ortam içerisinde kendi bekasını, bakın Libya'daki benim kara kuvvetlerim şunu biliyor. Efendim benim uçağım bir saat içerisinde Libya'da üzerinde olacak ve benim kara birliklerim koruma üzerinde olacak. Benim bir saatte efendim Hazar'da olacak. Azerbaycan gücümüzü göstereceğiz. Azerbaycan bölgesinde de ona göre herkes hareket edecek. Ve Doğu Akdeniz'de güçlü olmak için efendim beka sahibi olmak gerekiyor. Kıbrıs'ta, Suriye'de, Irak'ta. Biz ne için konuşuyoruz şimdi? Ben çok üzülüyorum yani. Bugün biz efendim hava harekatı yapamadığımız yerler için sıkıntıdayız. Irak'ta mahmur, Birleşmiş Milletler koruması altında. Efendim Suriye'nin doğusunda da Amerika Birleşik Devletleri'nin hava sahasını açmadığı yerde. Demek ki hava kuvvetlerini kullanamadığın yerde PKK'yı veya PYD'yi diğerlerini yok edemezsin.
Evet.
Onun için önce güçleneceksin, zekanı yükselteceksin, yavaş yavaş bu işi halledeceksin. Bunu böyle bileceksin.
Teşekkür ediyorum Erdoğan Bey, sağ olun. Ruşen Bey, sağ olun.
Ben teşekkür